O bizim İzzet babamızdır. Küçük yaşta bize büyük hayaller kurduran.
O bizim İzzet babamızdır. Okulumuzu yaptıran.
O bizim İzzet babamızdır. Geleceğimize ışık olan.
O bizim İzzet babamızdır. Hayırlarıyla büyüten.
O bizim İzzet babamızdır. Onun okullarında yetişip, şimdi ise onun okullarında gelecek nesiller yetiştirmemize vesile olan.
Gözlerimizde hüzün, yüreğimizde minnet. İzzet Baba, senin ışığın hep yolumuzda. Bize okul, bir yuva verdin. Her köşede sen varsın. Hayırlarınla büyüdük, senin izinden gidiyoruz. Her duvarda, her adımda senin emeklerin var. Her karışından eğitim, her hayırdan umut doğar. Şimdi bizler de senin ışığını taşıyoruz. İzzet Baba, senin mirasını sonsuza dek yaşatıyoruz.